Uygulama Akademisi'nden merhaba arkadaşlar. Daha önce uzun bir süre önce paylaştığım bir uygulamayı tekrar paylaşacağım. Çünkü Apple'ın çıkardığı bu son iPhone, iPhone on altı E serisi bu uygulamaya eklendiği için onu tekrar paylaşmak istiyorum. Bu uygulamanın içerisinde Apple'ın ta başından itibaren bugüne kadar çıkardığı bütün ürünler, Mac'ler, telefonlar, işte bilgisayarlar, Apple Watch'lar vesaire, bütün bunlar hakkında istediğiniz bilgiyi edinebileceğiniz bir uygulama bu. Adı Mac Tracker.
Mac Tracker.
İndirmek isteyen arkadaşlar için harf harf okutturursak
M A C T R A C K E R.
böyle Mac Tracker.
Richard.
Uygulamayı açıyoruz.
Mac Tracker. Models. Başlık. Models. Başlık.
En başta modeller diye var.
About. Düğme.
Hakkımızda.
Arama alanı.
İstediğimiz bir model, bir Apple ürünü varsa buradan direkt arayabiliyoruz.
Cancel. Soluk. General.
Genel.
Current Models. Düğme. This Device. Düğme. Favorites. Düğme. Desktops. Apple. on bir. Düğme. Classic Macintosh. kırk iki. Düğme. iMac. beş. Düğme. iMac. altmış bir. Düğme. Mac Mini. on dokuz. Düğme. Mac Pro. on bir. Düğme.
Duyduğunuz gibi burada bütün Apple'ın ürettiği, e, araçların hepsi var. Mac'ler, telefonlar, işte Apple Watch'lar vesaire. Bizi şimdi ilgilendiren tabii ki telefonlar. Oraya geleceğiz.
iPad Air. on dört. Düğme.
Şimdi burada mesela iPad Air on dört diyor. on dört tane çıkmış şimdiye kadar.
iPad Mini. on beş. Düğme.
on beş adet çıkmış.
iPad Pro. iPhone. elli bir. Düğme.
elli bir tane iPhone çıkmış. Biz buraya girelim. Bizi burası ilgilendiriyor.
Arama alanı. Cancel. So, iPhone. June iki bin yedi September iki bin yedi, dört G B, June iki bin sekiz, sekiz and on altı G B.
Gördüğünüz gibi ilk çıkan iPhone burada görünüyor. Daha sonra
iPhone üç G, July iki bin sekiz June iki bin on.
çıktığı yılları da söylüyor.
iPhone üç G S, June iki bin dokuz, on altı and otuz iki G B, June iki, iPhone dört G S M, June iki bin on, on altı and otuz iki G B Black Model April.
Bunlar iPhone üçler. Bu da mesela iki bin onda çıkmış iPhone dört vesaire böyle gidiyor.
iPhone dört, iPhone dört S, iPhone beş C, iPhone beş C S, iPhone beş C S, iPhone beş, China, iPhone beş C, September, iPhone beş S, iPhone altı, September iki bin on dört, September iki bin on altı.
Böyle devam ediyor. Bütün modelleri tek tek sayıyor. Kaç yılında çıkmış, nerede çıkmış vesaire.
Biz şimdi en son modele gelelim. Yavaş yavaş aşağıya indikçe
iPhone on dört Pro, September iki bin yirmi iki Set, iPhone on dört Pro Max, Set, iPhone on dört Plus, October, iPhone on beş, September iki bin yirmi üç Present. iPhone on beş Plus, September iki bin yirmi üç Present. iPhone on beş Pro, September iki bin yirmi üç September iki bin yirmi dört. iPhone on beş Pro Max, September iki bin yirmi üç September iki bin yirmi dört.
burada iPhone on beş modelleri var.
iPhone on altı, September iki bin yirmi dört Present.
Şimdi iPhone on altılar.
iPhone on altı Plus, iPhone on altı Pro, iPhone on altı Pro Max, September, iPhone on altı E, February iki bin yirmi beş Present.
Evet, bizi ilgilendiren burası, yeni çıkan iPhone.
I-, iPhone on altı E, February iki bin yirmi beş Present.
yirmi beşin Şubat ayında tanıtıldı diyor. iPhone on altı E. Şimdi buraya giriyoruz.
Mac Tracker, The Model S Startup düğme, düğme.
Şimdi burada bu telefon modeliyle ilgili bütün bilgileri bulmamız mümkün. Şimdi burada sırayla gidersek yukarıdan aşağı.
iPhone on altı E, düğme. Seçili, General, düğme, bir eğik çizgi beş.
Burada genel bilgiler var. Burası işaretli ama eğer istersek onun altında
Software, düğme, iki eğik çizgi beş.
güncellemelerin e, bilgisi var burada. En son hangi güncellemeyi almış vesaire.
Chip and Memory, düğme, üç eğik çizgi beş.
Çip hakkında bilgiler var. iPhone E'nin çipleri nasıl, hangi numaralar vesaire.
Connections, düğme, dört eğik çizgi beş. History, düğme, beş eğik çizgi beş.
Bu kadar. Şimdi genelden devam ediyor. Genel seçili olduğu için.
Overview, başlık. Introduced, Overview, başlık.
Şimdi bunu çevirelim. Ne diyor?
Overview.
Genel bakış.
Bu genel bakış diyor demek.
Introduced, February iki bin yirmi beş.
Evet.
Discontinued.
Yani bunları aslında tek tek çevirebiliriz tabi.
Discontinued.
Durduruldu.
Durduruldu.
Model Identifier, iPhone on yedi, beş. Model Number, A üç bin iki yüz on iki United States, Puerto Rico, A üç bin dört yüz sekiz, Bahreyn, Kanada, Irak, Guam, Jordan, Kuveyt, Meksiko, Oman, Katar, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Endul.
Vesaire. Buralarda çıkmış önce işte.
B M C, sekiz bin yedi yüz yirmi, Initial Price, Sports, Initial Price, beş yüz doksan dokuz dolar, yüz yirmi sekiz G B, altı yüz doksan dokuz dolar, iki yüz elli altı G B, sekiz yüz doksan dokuz dolar, beş yüz on iki G B.
Evet, burada da hangi gigabaytlarda ne kadar fiyatları var onları söylüyor.
Support Status, Supported, Colors, Black or White.
Burada renkleri söylüyor. Siyah ve beyaz.
Case, Aluminum Design, Ceramic Shield Front, Glass Back.
Mesela bunu çevirelim.
Sprachaska by Spray, kar, case, aluminum design, ceramic shield front case.
Kasa, alüminyum tasarım, seramik shield ön, cam arka.
Burada da hangi yapıda olduğunu, alüminyumdan mı, işte camdan mı, önü arkası vesaire onları söylüyor.
Weight and dimensions, beş nokta seksen, display, başlık.
Display hakkında, ekranı hakkında bilgiler var.
Display, Super Retina X D R O L E D Display.
O L E D display.
Display size, altı nokta bir inç, diagonal, widescreen.
Burada bu ölçülerini veriyor.
Display resolution, iki bin beş yüz otuz iki by bin yüz yetmiş piksel resolution.
Pikselini veriyor.
Refresh rate, altmış hertz. Display modes, up to dört K H D R.
Evet arkadaşlar, burada işte bütün bilgileri var. Sadece tek şeyi İngilizce. Ee, ama dediğimiz gibi bu kestirmemiz, meşhur kestirmemizde bunların hepsini tek tek istediğimizi çevirttirip Türkçeden okutturabiliriz. Yine burada altta devam ettiğimiz zaman
Storage, başlık. Capacity, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, or beş yüz on iki G B.
üç model varmış işte. <clears throat> yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabaytlık
Kamera, başlık.
kamera bilgilerini veriyor.
Kamera, bir kırk sekiz M P rear, bir on iki M, aperture, Florin eğik çizgi bir nokta altı rear Florin eğik çizgi bir nokta.
Burada tabii teknik terimler var.
Photo zoom, on x, video zoom, altı x digital zoom, input, başlık.
Bu input neymiş?
Input pano.
Giriş.
Girişmiş.
Input method, haptic touch.
Haptic touch veriyor.
Face I D, enabled by TrueDepth camera for facial recognition.
Burada ne diyor?
Face I D.
Face I D, yüz tanıma için TrueDepth kamera ile etkinleştirildi.
Evet, yüz tanımayla olduğunu söylüyor bunun da. Bu bildiğiniz gibi <clears throat> on altı E aslında eski S E'lerin devamı, son çıkan şey olduğu için onlarda şey vardı biliyorsunuz. Onlarda bu parmak iziyle açılıyordu S E'lerde. Bu S E'lerin son serisi olmasına rağmen artık parmak izini kaldırdılar ve yüz tanıma sistemine geçtiler.
Share, düğme.
En altta da paylaş düğmesi var.
Share, düğme.
Evet arkadaşlar, bu Mactracker böyle bir uygulama. Bütün iPhone modellerini, bütün Mac, Apple Watch vesaire, Apple'ın çıkardığı bütün ürünlerin hakkındaki bilgileri buradan elde etmeniz mümkün. Hangi güncellemede, ne zaman çıkmış, fiyatı ne kadar, kaç gigabyte vesaire. Onları buradan edinebilirsiniz. Aslında çok güzel bir uygulama. Bu on altı E bir iki gün önce eklendi buraya. Her çıkan e, Apple ürünü buraya ekleniyor. Saatlerde dahil vesaire. Hangisini isterseniz burada bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bence telefonunuzda bulunsun. İhtiyacınız olursa ya da birisi size sorarsa buradan bakıp cevaplandırabilirsiniz kendi kendinize. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.